Ahu'nun adı neden enişteciye çıktı? Ahu Yağtu iki yakın arkadaşı Cansu Dere ve Özge Ulusoy'un eski sevgilileriyle birlikte olunca adı enişteciye çıktı. Ortalık fena karıştı. Her şey Cem Yılmaz ve Cansu Dere'nin yedi yıl süren aşkının sona ermesiyle başladı. Cem Yılmaz kalbinin kapılarını Cansu'nun yakın arkadaşı Ahu Yağtu'ya açtı. Yağtu, Cem ile birlikte görüntülendiğinde geri adım atmak bir yana adeta meydan okudu. Onun izinden gidiyorum diyerek Cansu'ya göndermede bulundu. Cansu, eski sevgilisinin en yakın arkadaşıyla sarmaş dolaş görüntülerini gazetelerde boy boy görünce öfkesine hakim olamadı. O sırada Yağtu'nun Bebek civarında Second Chance isimli bir mağazası vardı. Cansu buraya gidip Yağtu'dan hesap sordu, ortalığı fena halde karıştırdı. Ahu ilişkilerinin başında Cem Yılmaz'a da oyun oynayarak sadece arkadaş olduklarını söylemiş ve bu sefer Serkan Altunorak ile el ele sokaklarda dolaşmıştı. Ama tabii ki uzun sürmedi. Serkan'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra Cem Yılmaz ile evlendi. Evlenirken iki aylık hamileydi. Fakat geçmişi unutmamak gerekiyor. Yıllar önce Cansu Dere, Ahu Yağtu ve Özge Ulusoy birlikte çok yakın arkadaştı. Bu üçlü arkadaş grubunun fotoğrafları bile var. Ama Yağtu ve Cem Yılmaz'ın düğün günü bu arkadaşlık sona erdi. Özge, Yağtu'nun düğününe gitmişti ama birkaç sene sonra gittiğine pişman olacaktı. Cansu bu ihaneti öğrendiğinde Özge'ye yazık diye mesaj attı ve bu olay sonrası bir daha görüşmediler. Cansu Dere yaşananlardan sonra kafa dinlemek ve gelebilecek sorulardan uzaklaşmak için yurt dışına çıktı. Ahu, Cansu'ya düğün haberini vermek için arasa da Cansu telefonlarına hiçbir şekilde cevap vermedi. Sinirli bir şekilde tatile gitmeden önce intikam planını da hazırlamıştı. Yakın dostu Berrak Tüzünataç ile buluştu ve birlikte Ayşe Barım'a gittiler. Ayşe Barım o dönem Yağtu'nun basın danışmanıydı. Cansu ve Berrak, Ayşe'ye Yağtu'nun işlerini bırakmazsa onunla çalışmayacaklarını söylediler. Daha yoğun iş potansiyeli olan bu ikiliyle çalışmayı seçen Ayşe Barım, Yağtu ile yollarını ayırdı. Peki Cem Yılmaz neden Ahu Yağtu ile evlendi? Bu konuda net bir açıklama olmasa da aşkın ötesinde başka sebepler olduğu ortada. Herkes bunun bir mantık evliliği olduğunu düşünüyor. Cem Yılmaz, Ahu ile evlendiğinde Ahu iki aylık hamileydi. Cem, baba olmak için Ahu ile evlendi ama eski sevgilisi Cansu'yu düşünmeden duramadı. Evlilikleri bu nedenle kısa sürdü. Ahu, Cem'in Cansu'ya yazdığı bir mesajı yakaladı ve bu olay sonun başlangıcı oldu. Cansu bu konu hakkında Cem'le yakınlıklarının olmadığını, asla yedekte bekleyen kadın olmayacağını belirtti. Ahu ise soruları geçiştirdi. Boşanma sürecinde ise bambaşka iddialar ortaya atıldı. Cem Yılmaz evlenirken Yağtu'ya tedbir amaçlı bir evlilik sözleşmesi imzalatmıştı. Mal varlığının yarısını vermemek için bu adımı attığını şaka yollu açıklamalarıyla doğruladı. Boşanırken ise Yağtu'yu mağdur etmemek adına bir cip, on üç daire ve on beş bin lira nafaka vermeyi kabul etti.
Ahu için bu ağır bir darbeydi. Artık adı en yakın arkadaşının eski sevgilisiyle birlikte olduğu enişteciye çıkmıştı. Senin yüzünden mesleki kariyerim sona erdi diye sızlanan Yağtu için Cem yeni bir iş kurması adına maddi destek sağlamıştı. Şimdi Yağtu ve Cansu'nun ortak arkadaşı Özge Ulusoy'a dönelim. Özge, Ahu'nun düğününe beraber gittiği eşi Hacı Sabancı tarafından terk edilmişti. Cansu'nun ahı tutmuş olacak ki aynı kaderi Özge de yaşadı. Eşiyle ayrıldıktan kısa bir süre sonra Hacı Sabancı, Ahu Yağtu ile görüntülendi. Hem de dudak dudağa dans ederken. Özge bu haberi görünce şok geçirdi ve gerçek olup olmadığını araştırdı. Yağtu özür dilemek için arasa da Özge telefonlarını açmadı ve arkadaşlığını bitirdi. Yani Yağtu sadece Cansu'ya değil, Özge'ye de aynı ihaneti yaptı. Yıllar sonra Cansu ve Yağtu Altın Kelebek gecesinde bir araya geldiler. Cansu'ya Yağtu ile görüşüp görüşmediği sorulduğunda da içeride karşılaştık, neden selamlaşmayalım dedi. Onun bu sıcak yaklaşımına karşı Ahu oldukça soğuktu. Ahu'ya aynı soru sorulduğunda hayır, neden görüşeyim şeklinde yanıt verdi. Üstelik Altın Kelebek'ten bir gün önce gerilim efekti eşliğinde el hareketi çektiği bir video paylaşmıştı. Herkes bu hareketin Cansu'ya yönelik olduğu düşünmüştü. Tabii ki Ahu bunu kabul etmeyerek eğlencesine yaptığını söyledi. Görünen o ki Cansu Dere ve Yağtu arasındaki bu soğuk savaş uzun süre daha devam edecek. İki ünlü isim arasındaki bu gerilim hakkında siz ne düşünüyorsunuz?